Yeşim. Yeşim niye cevap vermiyorsun? Yeşim! Evde kıyametler kopuyor, senin dünyadan haberin yok.
Ne haber Reyhan?
Pes doğrusu. Gerçekten bir habersin olanlardan.
Ne oldu, ne olmuş ki?
Annenle yengem kavga ettiler.
He, ne var bunda Reyhan?
Annen evi terk etti.
Aman Reyhan ya. Akşama geri döner. Ne var bu kadar büyütecek?
Tamam. Bakalım şimdi söyleyeceklerime kayıtsız kalabilecek misin? Sıtkı'yı buldum.
Sıtkı kimdi ya?
Rakibinin eski kocası.
Ciddi misin? Neredeymiş?
Burnumuzun dibinde İstanbul'da. Üstelik de yeni gelmişler.
Harika. Hemen onunla görüşmek istiyorum Reyhan.
Tamam, abime söyleyeceğim selamlarınızı. Siz de benden tanıdıklara selam edin. Memlekette herkesle konuştum. Sıtkı'yı tanıyorlar. Ama numarasını bilen yok.
Yani şu adamın İstanbul'da olup da numarasını bulamadığımıza inanamıyorum Reyhan ya.
Aslında ben kime soracağımızı biliyorum da.
Niye duruyorsun Reyhan? Ne yapacaksan yap hadi.
Biz Sıtkı'yı buluruz da abim de dakikasında bizi bulur. Öyle bir tepemize biner ki görürüz günümüzü.
Tabii öyle olsun istemeyiz. Necip Bey'i uyandırmamak lazım. Aslında benim aklımda bir fikir var.
Neymiş bu fikir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.